Evet arkadaşlar, bölüm iki. Hadi Furkan. Kafana bu bunu var ya yersin eğer hazır vermezsen. Hmm. Furkan bir kere tek oyuna görevim var, onu yapacağım. Bir de. Arkadaşlar bir de oynamamı istediğiniz oyunu yoruma yazar mısınız? Cennet Cehennem oyununu kaç kere çektim. Kılıç oyununu da çektim. Artık başka bir oyunlar söyleyin bana.
Ee, Popo Savaşı da çektim.
Neyi?
Popo Savaşı.
He evet arkadaşlar. Tıbek Gace üç D'yi de çektim.
En sevdiğim oydu. Çok güzel.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir de o videoyu like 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 like.
Like. Senin İngilizcen nasıl çocuğum?
Like yani like öyle demek istiyorum. Hatta bu maçtan sonra bir şey yazacağım ekrana.
Bir şey mi?
Şimdi yazacağım hatta.
Bir şey mi yazacağım?
Yazdım bile.
Ha, bir şey yazdım.
Tamam hadi. Arkadaşlar bir de birazcık hastayım.
Aferin.
Uy! <laughs> Arkadaşlar topu nasıl da kaçırdım. Spike kanka iyi misin? Evet arkadaşlar Ronaldo topu aldı. Ronaldo topu götürüyor. Ronaldo topu topu aldılar. Messi top Messi topu atamadı.
Ronaldo gerçek hayatta top oynayamıyor.
Messi topu atamadı. Ronaldo topu baskısına attı. Ronaldo topu Neymar'a attı. Neymar'dan
Neymar topu nereye yaptı?
Neymar topu boş yere attı. Ve Ronaldo topu koydu ve gol. Şuu!
Manyak mısın?
Diyelim. İkinci şuyu yapayım mı arkadaşlar? Uy! Furkan hadi suyu bekliyoruz sizden. İkinizden birinden. Suyu mu yok? Tamam. üç, iki, bir. Furkan tekrar. Tekrar. Furkan tekrar.
Deme sözden altı kuramıyorum ha.
Bir de üç maç. Bir de üç maç. üç maç sonra tekrar basmasan da olur.
Bravo Yakup. Evet arkadaşlar, galiba naneyi yedik. Oğlum ya. Arkadaşlar naneyi yedik.
Kaçta kaçıyorsun?
Arkadaşlar yüzde yüzde yüz bu karşı takım Hayran'ın arkadaşlara bakar mısınız? Sadece adamları şimdiye kadar iki kere öldürebildim. Hepsini de bir kere. Arkadaşlar ben bütün adamları öldürdüm değil mi? Yes! Su. Uy, bravo Yakup burada.
Öldük.
Aldım.
Sonra sen topu götür.
Ronaldo topu koymadı ve su değil. Adam hile arkadaşlar, ikimizi de aynı anda nasıl alıyorlar? Aynı ikisi aldı ikimizi de bu arada. Clash of Clans videosu çekme, çekmemi istiyorsanız iki yüz Clash, Clash of Clans demişim.
Ne klan? Clash of Clans.
Clash of Clans videosu iki yüz abonede gelecek, bunu bilin.
Yani hiçbir zaman gelmeyecek.
Evet doğru. Doğru. Maalesef doğru. Arkadaşlar bu arada bu kanalın sahibi konuş konuşuyor. Sesi geliyor. Tekrar.
Söylemeseydim bilmiyordum.
Bu maçtan sonra da çıkacağız mega açacağım. Arkadaşlar bu sadece bölüm ikilik olacak. Bölüm üç dört falan gelmeyecek. Bir de o Brookhaven videolarını izlemiyorsunuz. Han kanalınkileri gidip izliyorsunuz. Benimkileri neden izlemiyorsunuz lan?
Çünkü kanalda ünlü bir YouTuber.
Kübra Nisa'yı izliyorsunuz. Han kanalı izliyorsunuz. Neden benimkini izlemiyorsunuz lan?
Dedim ya.
Söyleyin lan. İzleyeceksiniz lan.
Sadece iki görüntülenmesi vardır onda bence.
Bunu sen ve bendir. Hayırdır lan cüceler. Hayırdır lan. Buraya Yusuf yeter.
Anne.
Hayırdır lan? Oo, arkadaşlar çok güzel bir Messi'den yok.
PewDiePie Roblox gizemler.
Arkadaşlar bu arada Roblox booklar videosu da atmamı istiyorsanız abone olun.
Ben attım ama sesim bir türlü cevabım çok kötü. Telefon mu bozuk, benim sesim mi bozuk?
Arkadaşlar Furkan bu arada telefonu bozuk galiba. Sesi bozuk değil çünkü sesi, sesi çok güzel çıkıyor. Arkadaşlar gol attılar ama ilk ben attığım için. Sıkıntı yok arkadaşlar, kazanacağız. Kazanamasak bile bir tane görevi mega gelecek. Büyük kutu bile gelebilir.
Aa, gol yedik.
Sıkıntı yok, yemeyeceğiz. Oha. Neyse arkadaşlar.
Yemeyeceğiz.
Hadi kanka çık.
Hangi maçı kazandık biz?
Bakayım savaş günlüğü.
İki maç. Aa, bana da geldi.
Arkadaşlar savaş kutusu açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Furkan mega'yı açayım mı?
Bak.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin, mega'yı açacağım.
Ya Talha ya.
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar, açıyorum. Furkan basıyorum.
Aç aç.
Bastım.
Beş.
Daha basmadım. Bastım. Bastım. Basıyorum gerçekten. Arkadaşlar ne çıkar?
Beş.
Arkadaşlar ekranda kamerayı döndürüyorum. Bastım. Bes ya.
Nereden bildim? Ben zihin okuyabiliyorum. Ben
Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıp Furkan'ı dövüp geliyorum. Bekleyin.